Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismihi subhanahu ve in illa yusabbihu bihamdihi. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dedik zekat kaç sınıfa veriliyor? 8 sınıfa veriliyordur. İcmali bir şekilde 8 sınıfı söyledikten sonra tafsil bölümüne girmiştik. Dün fakir ve miskinden ne yaptık? Bahsettik. Fakir şeriatta kime deniliyor? Miskin kime deniliyor? Güzel bir şekilde ne yaptık? Açıkladık. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün 3. sınıfa giriyoruz. 3. sınıf vel amilu aleyha. Yani zekat üzerine çalıştırılan. Yani o işi yapan, yani zekat işini yapan. Toplamasında, gidip zekatı köylerde ne yapmasında, toplamasında, dağıtmasında, not etmesinde gibi gibi bu zekat işinde çalışana da şey verilir, zekat verilir. Eskiden Peygamber Efendimiz sahabi döneminde, halife döneminde imam. İmam dediğimiz bu bizim önümüzde namaz kılan imam değil. Ha. İmam yani devlet başkanı anlamında. O devlet başkanı böyle memurlar atıyordu. Böyle memurlar, muvazzaflar. Diyordu sen zekat memurusun. Ne yapacaksın? Gidip zekat vaktinde gidip zekatları köylerde toplayacaksın. Bizim belirttiğimiz mustahik olan kişilere ne yapacaksın? Dağıtacaksın. Bu adam bu görevden ötürü, zekat memuru olma görevinden ötürü o da zekatı hak ediyor mu etmiyor mu? Ediyor. O devlet imamı bir zekatın bir bölümünü ona ne yapıyordu? Veriyordu. O da zekata mustahik oluyordu. Neyden ötürü? Bu zekat görevini yaptığı için. Ayette zengin de olsa dahi. Oldu mu inşallah? Yani bu artık onun bir şeyi olmuş. Mesleği olmuş. O mesleği olduğu için bu görevi yaptığından ötürü yine ona şey verilir, zekat verilir. Yani fakir olması önemli değil. Zaten fakir olsa bu sınıftan değil, zaten şey vasfından alıyor zaten. Fakir değil. Yani eğer zaten fakir şartı koşarsan bu yeni bir sınıf olmaz. Zaten fakir diye bir sınıf var mı yok mu? Var. Demek ki bu ayrı bir şeydir, sınıftır. Zaten fakir olsa yeni bir sınıf açıp bahsetmeye gerek yok. Zaten fakir adı altında zaten zekat alıyordur. Demek ki bu yeni bir sınıftır. Yeni bir kısımdır. Sadece özellikle bu görevi nedir yaptığı için, maddiyatına bakmaksızın bu görevi üstlendiği için, imam tarafından bu görev ona belirtildiği için şeriat diyor ki ona da şey verilir, zekat verilir. Hadi bu üçüncü kısmı okuyalım. Vel amilu işçi, zekat işçisi, zekat memuru o kimdir? Men o kimse ki istamelehu onu kullanmış el imamu, imam onu ne yapmış? Kullanmış, vazife vermiş, onu kullanmış. Ala ahziz sedakati, zekatları alma üzerine. Demiş ki git falan köylerdeki şeyi al. Zekatı onlardan al. Devlet başkanı, imam ne yaptı beni gönderdi. Oradaki zekatları al. Ve def'iha, o zekatları def etme, verme. Li mustahikiha, o zekatı şey olanlara, hak edenlere verme. Git falan köydeki zekatları ne yap onlardan al. Sonra onlara o memura da bir şey veriliyordu, liste.
Yani fakir olduğuna dair liste veriliyordu kendime. Git onlardan al gel abu bu fakirlere da ver. Da. Oldu mu? Buna ne deniyor? Amir, işçi, bugünkü tabirle memur, muvazzaf. Kim tarafından? İmam. İmam bu bizim başta namaz kılan anlamında değil ha. İmam yani devlet başkanı, lideri ha. O zaman Peygamber Efendimiz'di, sahabi halifelerdi. Bu bakımından görevlendirilen kişi zekat alabilir. Arkadaşın söyledi fakir olma şartı yok. Yok. Oldu mu? Zaten fakir olsa zaten fakirlikten ötürü alır. Bu mustakil bir sınıftır. Mustakil bir kısımdır. Sadece bu görevi yaptığından ötürü zekat alma hakkı var mı yok mu?
Var.
Zekat al. O kadar yoruluyor. Köy köy ne yapıyor? Dolaşıyor. Gidiyor hayvanları ne yapacak? Toplayacak. Ardına nedir? Girecek, onları getirecek. Bir külfet midir değil midir?
Evet.
Külfettir. Bu görevi de nedir yaptığı için şeriat diyor ki bayağı külfeti var. Bu külfeti yaptığından ötürü o da zekatı hak ediyordur. Tamam arkadaş. İlahiri. Dördüncü sınıf. Vel muellefetu kulubi. Kalpleri İslam'a ısındırılmak istenilenler.
Yeni.
Kalpleri İslam'a ısındırılanlar. Isındırılmak istenenler. Bakın oğlum biz küçükken bize yanlış anlatılıyordu ya da biz yanlış anlıyorduk. Oldu mu? Yani ya bize yanlış anlatılıyordu ya da biz yanlış anlıyorduk. Bilmiyorum artık. Suç bizde mi onlarda mı bilmiyorum. Bizim o zaman zihnimizde bu vardı. Şimdi dört çeşit muellefeti kulüp var. En meşhur örneğini getireceğiz. Diğer üç çeşit uzun kitaplarda geçiyor. Önemli değil. Ama ne olursa olsun, kaç çeşit olursa olsun dört. Dörtünün de ille şey olması gerekiyor. Müslüman olması gerekiyor. Ne olması gerekiyor?
Müslüman.
Yani örnekte bu adam yeni şey olmuş, Müslüman olmuş.
Müslüman.
Ama şey olmuş ha. Müslüman olmuş oldu.
Yeni.
Ya artık böyle kalbi İslamiyet'e daha ne yapsın?
Sen
Isındırılsın diye. Ama Müslümandır ha.
Aleyhisselam.
Ha Müslümanlar ne kadar iyidir. Birbirlerine yardımda bulunuyorlar. Oldu mu?
Aleyhisselam.
Ha bu dinde zekat şeyi de var, olgusu da var. Ne güzel. Nedir bu zekat? Zenginler şeylere yardım ediyor, fakirlere. Allah Allah ne güzel. İyi bir dine ne yapmışım? Girmişim. Müslümanların kendi aralarında birbirlerine yardım etmeleri de varmış, farzmış. Ne güzel. O İslamiyet'e giren kişi İslamiyet'i daha benimsesin, kalbi daha ne yapsın, ısınsın diye ona da zekat verilirdir. Tamam arkadaş. Dört çeşit var. En meşhur örneği budur. Diğer üç çeşit uzun kitaplarda geçiyor. Ama bu değildir bizim zamanımızda. Bizim zamanımızda biz mi, bize mi yanlış anlatılmıştı bilmiyorum yani. Biz zannediyorduk ki yani şeydir, kafirdir.
Yani şeydir.
Kafir.
Kafirdir. Biz ona şey vereceğiz.
Zekat verecek.
Zekat vereceğiz. Aa! Ne güzel bir din. Şey veriyorlar. Zekat veriyor. Ama kafirdir ha. Ben de şey olayım.
Müslüman.
Böyle değil ha. Anladınız mı? Kafire zekat farz değil. Kafirde nasıl ki biz zekat ne yapmıyorsak, istemiyorsak kafire şey de verilmez.
Yoksa zekat verilmez.
Zekat da verilmez. Oldu mu inşallah? Biz küçükken böyle bir şeyler dönüyordu. Zihnimizde mi dönüyordu? Bizim zihnimize mi bu girdirilmişti onu bilmiyorum ha. Ama Şafii mezhebinde muellefet-i kulüp kaç çeşidi var? 4. Ama ne kadar olursa olsun önemli değil. Hepsinde de o hepsi Müslüman olacak. Örnekler kaç tane getirirse dersin getirsin hepsinde de o şahıs şu olacak.
Müslüman olacak.
Ha? Yeni şey olmuş Müslüman ama İslamiyet'e girmiş Müslüman.
Maalesef.
O adam İslamiyet'in güzelliğine şahit olup kalbi daha ısınsın.
Kalbi daha çok ısınsın
İyi ki bu dine girmişim mantığıyla ona zekat veriliyor.
diye.
Biz küçükken muhalefet ya birisi var yani şey olsa iyidir.
Müslüman olsa iyidir.
Yani ama hala şeydir ha.
Mesela kafirdir.
Kafir. Ona şey verelim.
Tamam. Zekat.
Yani zekat ne yapalım? Bu bizim zekat. Ha hangi dinde? İslamiyet dininde. Ne var? Zekat. İyi bir dinmiş ha. Oldu mu inşallah? Dur ben de şey olayım. Öyle yok. Oldu mu inşallah? Muellefe kulüp kaç çeşidi olursa olsun o olaydaki şahıs illa şey olması gerekiyor.
Müslüman olması Maalesef.
Müslüman olması gerekiyor. Bunda anlaştım inşallah. Şafii mezhebi böyledir, böyle bilmek gerekir. Hadi bunu okuyalım. Tamam kardeşim. Vel muellefetu kulubuhum. O kalpleri nedir? Böyle ısındırılanlar. Oldu mu inşallah? Onlar ve hum erba'atu aksam. Kaç kısımdır onlarda? Dört. Dört tane örneği olur. Oldu mu inşallah? Ehadua biz kaç örnek getirelim? Bir, diğer üç örnek diğer kitaplarda, uzun kitaplarda kalsın. Ama hepsi bu örnek gibidir ha neredeyse. Nedir? Muellefetul muslimin. Bak bak adam. Yani Müslümanların müellefesi olacak. Yani o müellefe şeyleri olacak ha. Yani Müslümanlar.
Müslümanlar olarak.
Müellefetül kafirin değil ha. Ya dur kafirdir. Kalbi ne yapılsın?
Isınsın.
Öyle yok ha. Müellefetül muslimin olacak. Yani o müellefe olayının üzerine olacak kişi şey olması gerekiyor.
Müslüman olması gerekiyor.
Müslüman olması gerekiyor. Ve huve, bu kimdir o da? Men, o kimse ki esleme. Ne olacak önce?
Teslim olacak.
Müslüman.
Olacak.
Önce bir Müslüman olacak. Ve niyetuhu şeyi, niyeti daifetun.
Niyet.
Şeydir. Zayıftır. Ya bu dine girdik de
Acaba
yani böyle yani böyle niyeti böyle hala tam böyle ısındırılmamış o dine.
Güzel mi?
Böyle bir zayıftır ha. İslamiyet'in hoşnutlarını gördüğünde o niyeti şey olacak, yükselecek öyle. Ama şeydir ha, Müslümandır. Ama niyeti zayıftır. Hala böyle biraz imanı böyle böyle zayıftır.
Zayıf.
Feye'telifu böyle ülfet besleyecek. Kalbi ne yapacak? Isınacak. Oldu mu? Hoş görecek. Bir def'i zekat. Şey vermekle, zekat. Lehu ona zekatı vermekle böyle ülfet. İslamiyet'e karşı bir ülfeti. İyi ki bu dine ne yapmışım? Girmişim. Ne iyi bir din. Birbirlerine yardım ediyorlar. Ve imanı ne yapacak?
Artacak.
Artacak. Ah, maksat budur. Oldu mu inşallah? Ve bakiyetul aksami diğer kısımda bir örnek getirdik. Kaç örnek daha kaldı?
3 örnek.
3. O da diyor fil mebsutat. Şey kitaplarındadır. Uzun kitaplardadır. Ama mantığını anladınız mı inşallah? Bu muellefe kulub.
Bele.
İlla şeylerden olacak, Müslümanlardan olacak. Bütün örnek bunun üzerinde duruyor. İslamiyet dini daha böyle kalbine ne yapsın diye, yerleşsin diye ona şey verilebilir. Zekat verilebilir.
Verilebilir.
Söylesene aynı soruyu. Size de fakir mi olması gerekiyor? Sor bakayım. Oğlum inşallah.
Fakir olması gerek.
Ya oğlum fakir olsa yine bir sınıf, o zaman niye bir sınıf açıyor? Bu şey önemli değil ha.
Fakir zengin
Fakir değil.
Fakir yani neresi?
Zaten böyle bir kişi şey olursa fakir olursa zaten bu sınıftan ötürü değil şeyden de alabilir zaten.
olursa fakirden
Fakirlikten alabilir. Demek ki bu yeni bir kısım olarak açılması, yani diyor ki orayı bırak bırak o fakirlik. Bu mustakil bir kısımdır. Böyle olduğundan ötürü böyle bir kişi olsa da zengin olsa da yine verilebilir.
olsa
Çünkü şey olursa zaten fakir olursa bu yeni kısımdan almasına gerek yok. Şey kısmından alır zaten.
fakir
Fakir. Ha valla yeni Müslüman olmuş. Boş ver yeni Müslüman olmuş. Zaten şeydir zaten. Fakirdir, verin zekatı olacak zaten. Öyle değil midir? Bu o değil. Fakirlik değil. Yeni Müslüman olduğu için imanı daha güçlü olsun diye özellikle ona şey veriliyordu. Zekat veriliyordu. Anladınız mı derdimi? Diğerinde de bir daha soracağız. Tamam kardeşim. Oldu mu inşallah? Ve fir rikab. Kaçıncı ayeti? 3, 4, 5 mi? Köleler. Köleler. Bunu da iyice dinleyin. Her köle değil oğlum. Oldu mu inşallah? Köle. Mükatap köle. Mükatap köle efendisiyle sağlam bir anlaşma yapmış. Yani bozuk bir anlaşma değil.
değil.
Dalavere bir anlaşma değil. Şartlar ne yapmış? Tutmuş. Şahit var. Şey yapılmış, yazılmış. Mühür vurulmuş. Oldu mu? Gördünüz. He? Oldu mu öyle? Sağlam bir anlaşma yapılmış. Buna mükatep köle denilir. Oldu mu inşallah? Yani anlaşması var. Ama sağlam ha. Dalavere malavere değil. Bu mükatep köle kimdir? Efendiyle anlaşmış. Efendisi demiş ki bana 500 bin getir serbest. Git kardeşim çalış kendine. Oldu mu? Şey getir bana.
500 bin.
500 bin getir. Serbest. Anlaşma yazıya dökülmüş diyelim. Şahitler öyle tam. Vesika yani güvenilir bir anlaşma. Bozuk bir anlaşma değil.
Değil.
Oldu mu?
Bu oldu mu? Anladınız mı anlaşma? Bu 500 bin gelse şimdi.
Evet.
Bu sefer şeriat diyor ki la bu azat olsa iyidir ya. İslamiyet dini kölelikten yana değil.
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 Hep kölelik kaldırılsından yanadır. Onun için zaten kefaretlerin çoğu itku rakabetin muminetin. Yani mümin köle ne yapmak? Azat etmek. Peygamber Efendimiz geldiğinde böyle bir adet vardı. Böyle birden değil de yavaş yavaş şey yapmaya gitti yani. Kaldırmaya gitti. Yani İslam dini kölelikten yanadır değil. Ha. Var olan şeyi yavaş yavaş bitirmeye çalışıyor. Onun için kefaretlerin çoğunda ayette de geçiyor. İtku rakabet, mümin bir köle ne yapacaksın? Azat edeceksin. Bunun gibi. Biz o adam kölelikten azat olsun mu olmasın mı?
Olsun.
Olsun. Biz o adama şey verebiliriz, zekat verebiliriz o köle.
Zekat verecek.
Niye? Çünkü ona ne yapacağız?
Azat edecek.
Zekatı vereceğiz. O da aldığı zekatı gidip sahibi efendisine verecek.
Sahibine
Oldu mu? Ki iyi bir anlaşma oldu mu? Ve kurtulacak. Ama köle derken her köle değil. Bir köle var. Bir anlaşma var ama sağlam bir anlaşma.
Değil.
Ağız üzerindeki şahit mahit güvenceye ne yapılmam lazım. Veya bir köle var hiç şey yoktur. Anlaşma yoktur.
Yoktur.
O köleye de bakıyorsun ki çarşıda çalışıyor. İyi köledir. Köleye de şey veriliyor.
Zekat.
Dur ona dur şey vereyim. Oğlum ona zekat veremezsin. Çünkü zaten onun aldığı bütün maddiyat şeyinkidir.
Sahibi.
Zakat.
Sahibinindir. Onun fakirliği yok ki. Oldu mu? Anladın? Ne zaman ki o mustakil olursa o zaman ona verirsin. Ne şekilde mustakil? Ona demiş ki bak bu kadar anlaşma üzerinde var ya, bu kadar para getir.
Anlaşma.
Yani gelişi güzel her köleye şey verilmiyor ha.
Zekat
Zekat verilmiyor. Sen zekatı ona verdiğinde sanki efendisine vermiş oluyorsun normal olanda. Efendisi de zaten şeydir, zengin.
zengindir.
Sen neye veriyorsun? Onun parası yok ki. O para otomatikmen ona ona gidiyor. Sadece kölelerden hangi tür köle verilir?
Anlaşmalı.
Mükatep.
Mükemmel.
Mükatebe anladın inşallah. Efendiyle sağlam bir ne yapmış?
Anlaşma.
Anlaşma yapmış. Vesikası var. Şahitleri var. Yazıya dökülmüş, mühürlenmiş. Oldu mu? Ah 500 bin getir. Azatlımsın. Şeriat da diyor ki buna yardımcı olun. Bu köleye şey verin. Zekat ver.
Verin.
Ama bir köle var. Bir anlaşma var ama böyle güvenilir bir anlaşma.
Değil.
Yani ve hiç şey yok.
Lafta kalmış.
Ne yoldaydı?
Anlaşması
Ona şey verilmez ha.
Zekat.
Zekat verilmez. Çünkü ona niye zekat veriyorsun? Ya şeydir, köledir, durumu yazıktır.
Yazdık.
Oğlum zaten onu alacağı para hep şeyinkidir lan. Sen ona vermiş olmuyorsun ki şeye vermiş oluyorsun. Zaten efendisinde böyle bir kölesi var demek ki durumu şeydir zaten o zaman. İyidir yani ne veriyorsun? Anladınız mı maksadımı? Sadece köle, gelişi güzel köle değil. Hangi köle verilmesi gerekiyor? Mükatep. Oldu mu inşallah? Hadi gidelim. Ve fir rikabi kölelerde. Ve hum bu rikab el mükatebûnedir ha. Her köle mükatep köleler.
Değil.
Mükatep yani ne var? Efendisiyle şey var.
Anlaşma.
Anlaşma, sözleşmesi var. Yazıya dökülmüş vesikası var. Bir de kitabeten sahiheten sağlam bir anlaşma var.
Anlaşma.
Ha. Böyle bozuk değil, gelişi güzel değil. Böyle yazıya dökülmüş, mühürlenmiş, şahit mahit oldu inşallah.
Şahitler.
Ama mükatebu kitabeten fasideten. Bir tane var sözleşme var ama şey bir sözleşme.
Laf.
Bozuk yani. Bozuk. Yani böyle şey yok ha.
Lafın gelişi.
Şartlar ne yapılmamış, belirtilmemiş böyle.
Meymiş.
Öyle. Bu ona gelecek. Fele yu'ta. Ona şey yapılmaz. Zekat vermez. Min sehmil mukatebine. O mukataplara zekat veriliyor mu, verilmiyordu? Mukatap ver. Onların payından bu da köledir diye ne yapılmaz?
Verilmez.
Verilmez. Mukatap olan kölelere verilir. Ha mukataplara veriyorduk. Bu da köledir. Dur buna da ne yapalım? Verelim. De ne veriyorsun? Zaten anlaşması sağlam değildir.
Hadi
Ve hiç anlaşması yok. Zaten yapacağın şey şeye gidecek zaten.
Ben
Efendi edecek. Onun bir parası yok ki. Ne eline düştüyse hepsi efendisinindir. Efendisine de şey düşmüyor zaten. Zekat ne yapmıyor? Düşmüyordur. Tamam kardeşim.
Maalesef.
İlâ ahir. Bunu anladınız mı inşallah? Etti kaç?
5, 6, 6, bu 7 olacak.
3. Amir 3. Muallef 4.
Bu 7.
Bu 5. Bu 5.
6.
Şimdi 6 olacak. Arkadaş değil mi? Borçlu. Ne? Borçlu. Borçlu içinde 3 kısım söyleniyor. Biz meşhur örneğini getireceğiz. Diğer kısımlar da zaten aynı çerçevede dönüyordur. Borçlu, diyelim ki bir kan davası gibi bir şey var. Tamam? Heh. Kan davası gibi bir şey var. Adam ne oluyor? O kan davasını çözmek için bir para var ya örneğin.
Kan parası.
Kan parası oluyor. Birbirlerini gürecek, öldürecekler, şudur. Bayağı büyük bir fitne var ya. Biri geliyor diyor ki hayırdır işte böyle böyle böyle. Şeyini ödesin, diyetini ödesin. Ta ödesin de örnek 2 trilyon. Anladın? Adam da şey çözülsün diye. O dava.
O veriyor.
O diyor ki tamam. Ben size şey yapacağım.
Borç.
Vereceğim. O karşı tarafa diyor ben size bu parayı vereceğim. 2 trilyon diyelim öyle. Onlara şey oldu mu? Borç.
Oldu.
Borçlu oldu mu olmadı mı?
Evet.
Oldu. İyi bir olay mı değil mi?
Evet.
İyi bir olay yani. Adam büyük bir kan davası çünkü.
Fedakarlık.
Şeriat diyor ki la adam erkeklik yaptı. Bu adam şey olsa dahi,
Zengin.
zengin olsa dahi oldu mu inşallah? Bu adama şey verin.
Zekat.
Zekat verin. Çünkü o alacak. O şey ödeyecek. Borcu ödeyecek. Anladınız mı inşallah? Buna da zekat verilir. Velev ki ağa da olsa dahi, ne kadar şey olsa dahi, zengin olsa dahi.
O fedakarı değil mi?
He fedakar olan var ya, borçlandı ya. Dedi ne kan davası dedi 2 trilyon vermiyorlar şu dedi tamam ben size şey yapacağım.
Evet.
Ne oldu o zaman? Ben size vereceğim şey dindi. O kavga ne yaptı? Dindi. Ama 2 trilyon kadar bu o aileye şey oldu. Borç
Borçlu.
Landı.
ne borçlandı?
Şeriat da diyor ki bak gördünüz adam erkeklik yaptı ha. Yani bir davayı çözmek için şey oldu.
Belê.
Borçlandı. Siz bu borcu vermede ona şey olun, yardımcı olun. Zekatınız varsa zekatınızı ona verin. O da o borcu ödesin. O konuyu çözmek için borçlandığı olayı ne yapsın? Ödesin.
Belê.
Anladın mı? Ama bu var. Buna dikkat edin. Bak bu durumda hala şeydir ha. Borçludur. Zekat o borçlu olduğu müddetçe verilir. Milletin unuttuğu bir şey var. Adam borcu hemen cebinden verdi. Ne kadar? 2 trilyon. Alın lan. Tabii iki. Ve borcu 1-2 ay sonra kendi cebinden ödedi. Yani ya hemen ne yaptı?
Verdi.
Verdi. Veya 1-2-3 ay sonra ne yaptı?
Verdi.
Verdi. Kendi şeyinden ötürü cebinden. 2 trilyon kendi cebinden ne yaptı? Verdi. Şeriat diyor ki sen artık ona veremezsin. Çünkü artık yok.
Borcu bitti.
Borç yok ki.
Belê.
O da böyle diyemez. Ama ben 2 trilyon ne yapmıştım?
Vermiştim.
Vermiştim. Cebimden ne yaptım?
Verdim.
Verdim. O zaman 2 trilyon kadar zekat alma şeyim var. Hakkım yok.
Var.
Çünkü şu an örfen sen şey değilsin.
Borçlu değilsin.
Borçlu değilsin. Biz faslı nasıl açtık? Şey olacak.
Borç.
Borçlu olacak.
Belê.
Ha sen hala cebinden ödemediğin müddetçe, oraya şey kaldığın müddetçe borçlu, biz deriz ki bunun şeyi var.
Borcu.
Borcu var. Ya yardımcı olun, adam da erkeklik yapmış, yardımcı olun, borcunu ödesin. Anladınız mı inşallah?
Belê.
Ama şey yapmışsan, borcu hemen ödemişsen veya 1-2-3 ay sonra kendi cebinden ne yapmışsan, vermişsen, bu mantık ben 2 milyar cebimden, 2 trilyon cebimden verdim, bana 2 trilyon kadar zekat geldiyse alabilirim.
Vermiş.
Alamazsın oğlum çünkü sen şimdi şey değilsin.
Borçlu değilsin.
Borçlu. Ha borçlu şeyle alamaz. Vasfıyla.
Alamaz.
Ama o 2 trilyonu verdiği için durumu şey oldu. Düş.
Fakir oldu.
Fakir, fakirlikten alır.
Belê.
Ama o şeyden ötürü alamaz.
O meslekten.
Borçluktan alır.
Borçlu. Çünkü borçlu değil ki oğlum. Örfe göre deriz ki borçlu değil. Sen kime borçlusun? Kimse borçlu değil. Vermişsin parayı zaten. Anladınız mı inşallah?
Belê.
Evet.
Bu ancak alsa nasıl alır? O 2 trilyonu verdiği için durumu ne olmuşsa, çok
Fakir.
Fakir.
düşmüşse, fakir olmuşsa bu sefer borçluluk vasfından değil de fakirlik vasfından ötürü alabilir.
Belê.
O hala borçluyken şey olsa da, ağa da olsa, padişah da olsa da şey alabilir ha. Zekat alabilir bu olaylarda.
Alır.
Tamam kardeşim? İnşallah anladınız. Vel garimu borçlu da ala selâset aksam. Borçlu da kaç kısım üzerindedir?
Üç kısım.
3 kısım. Biz bir kısımdan bahsedeceğiz. En meşhur fıkıhta geçen örneğinden biz bahsedeceğiz. O da 3 kısımdır. Ehaduha, o 3 kısımdan bir tanesi. Men kimse ki istedane. Oğlum borçlanmış değilim. Bir borca borçlanmış. Niye? Teskini fitnet. Bir fitneyi ne yapmak için? Teskin etmek için. Durdur.
Bak.
Evet, oldu inşallah. Beyne taifeteyn. Kaç grup arasında? İki grup arasında. Fi katil yani fi maktulü. Katil fail bir mana mef'ul biliyorsunuz. Yani bir maktul, bir öldürülen hakkında. Lem yezel katiluhu. Oldu inşallah. Bir türlü şeyi belli olmuyor yani. Katili belli olmuyor.
Katil
Yani birbirlerine ne yapacaklar? Girecekler.
Gerçi yani katili şu olsa dahi belli.
Olsa
Önemli değil. Yani bu sadece suret yapıyor. Katil belli olsun ve belli olmaz fark etmez. Yani hulasa bir borç, bir para verecek ki şeyi dindirmek için, o fitneyi ne yapmak için? Dindirmek. Artık katil belli olsun ve belli olmasın önemli değil. Keşke lem yazık katil o demesin. Yani velev ki şeyi belli olsa dahi katili belli olsa dahi sadece o birbirlerine girmeden önce kan parası verecek ki kurtarmak için. Fetehammele deynen. Fetehammele yüklendi deynen, bir borca yüklendi. Yani üzerine bir borç yükledi. Bir sebebi zalike bundan ötürü bir borç yükledi. Yani bu fitneyi ne yapmak için dindir?
Mek.
Oldu mu? Feyuhda deynuhu. Onun bu olaydan ötürü ki olan borcu giderilir. Min sehmil garimine. Hangi payda? Borçluların payında.
Gani.
Zekat borçlulara da veriliyor ya. Şeriat diyor ki bu da şey sayılıyor. Borçlu sayılıyor. O borçlulara verilen paydan buna da verilir. Ganiyen kâne.
Zengin
İster zengin olsun, padişah olsun lan, ağa olsun, ama fakire.
Veya fakir.
İstiyorsa fakir olsun, fark etmez lan. Yeni sınıftır bu. Değil mi? Seyda zengin mi fakir? Oğlum zaten yeni bir sınıftır yani o. Zengin de olsa dahi, fakir de olsa dahi bundan ötürü, bu hayırlı bir işten ötürü, iyi bir işten ötürü borçlandığı için şey, onun adına zekat verilebilirdir. Borçluluk adına. Şey ödedi borcu.
Verdiği o zaman kalkar.
Heh. Şey borçludur. Böyle mantık olmaz ha. Ya ama ben 2 trilyon verdim. O zaman 2 trilyon kadar ben şey alacağım.
Zekat alacağım.
Ne lan niye yaptın? Şey daha iki tane grup birbirine girecekti. İyi de ballandıra ballandıra.
Ben de
Ben bir girdim dedim hayırdır ne oluyor? Dedi işte bizden birini öldürmüşler. Bir de itiraf da etmiyorlar. Birbirlerine kılıçlar şeyi. Ben dedim hayırdır olayınız ne kadara çözülür? 2 trilyon versek biz görmemezlikten geliriz birisi dedi. Oldu mu şöyle? Dedim tamam ben size şey vereceğim. 2 trilyon vallahi. Ta güzel. Dursaydı sonra gittim eve gittim. 2 trilyon ne yaptım?
Çıkardım getirdim.
Getirdim verdim. Ha bu köyler var ya şu an barıştadırlar. Hep benim hayrım ha. Oldu mu şu an? İşte de 2 trilyon böyle gitti benden. Ben şeyden ötürü o 2 trilyon tamamlanana kadar zekat alabilir mi?
Alamaz.
Alamaz. Şeyden ötürü alamaz ha. Borçlulukta. Çünkü artık borçlu Ha, ama o 2 trilyon ne yaptığı için ver?
değil. Fakir olsa fakir.
Fakir olursa fakirlikten ötürü alabilir. Tamam kardeşim. Hı. Ve innemanca yu'ta verilir el garimu borçluya verilir inde bakayı deyne aleyh. Üzerine şey kaldığı müddetçe. Borç kaldığı müddetçe verilir. Fe inşat eddahu o borcu ödese min mali kendi malından ne yaparsa öderse ev defa'u o borcu verse ibtidan hemen o anda verse. İlk olay birkaç ay sonra ne yaptı? Verdi. İkinci olay yani birden ne yaptı? Al para dedi. Oldu mu şu? Lem yu'ta ona verilmez min sehmil garimine. Borçluların payından ona şey yapılmaz.
Yani şeriat artık onu şey kabul edip, borçluluk kabul edip sen borçlular sınıfından zekat alabilirsin. Çünkü artık borçlu değil. Başka bir sınıftan ötürü alabilir. Ve bakiyetu aksamul garimin. Borçluların diğer kısımlar. Üç sınıftı, biz bir sınıftan bahsettik. Yine fil mebsutati. Nerede geçiyor? Uzun kitaplarda ne yapıyordur? Geçiyordu. Hepsi de budur. Hayırlı bir iş için, caiz olan bir iş için şey yaptıysan, borçlandıysa ve o borcu ödemede de şey yapıyorsan, zorluk çekiyorsa, bir de ödeme vakti gelmiş, yanında da şey yoksa, para yoksa o borçluluk sınıfı altından şey alabilirsin, zekat alabilirsin.
Biz de biraz geç.
Yeter o kadar. Allah muvaffak olsun kardeşim.